Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz. Şimdiki ödülümüz ilkeli magazincilik anlayışı ile her kesimden takdir toplayan Sabah Gazetesi Günaydın Eki'ne gidiyor. Benim de uzun yıllar keyifle moda yazarlığı yaptığım bir ek, e, çok kıymetli bir kadrosu var.
Değil mi?
Tebrik ediyoruz.
Ödülü almak üzere Yazı İşleri Müdürü Yusuf İzel'i alkışlarınızla yine sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar.
Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz.
Kutlarım.
Sıkı takipçiniziz.
Kutlarım efendim.
Hoş geldiniz.
Hemen mikrofonu takdim ediyorum. Kısa bir konuşma yapmak istersiniz belki.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu ödülü bütün ekibimiz adına alıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Çok kısa bir konuşma oldu.
Günaydın ailesi adına herkese çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Hemen ödülü takdim edelim.
Biz de size teşekkür ediyoruz ve bendeniz ödülü müsaadenizle hanımefendiye takdim ediyorum.
Fotoğrafımızı da alalım.
Tüm Günaydın ailesine de sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz.